Merhaba sevgili dostlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aracımızın benzin otomatiğini değiştireceğiz. Ben bununla alakalı video çekmiştim ama e, yarım yamalak oldu, düzgün olmadı. Bir de eklemem gereken bir husus daha var. E, biz benzin otomatiğini magnetli Marella aldık. Kutusuna tabii ki bakmadık, montajını yaptık. E, maalesef gönderilen parça hatalıydı. Gönderilen parçanın üzerinde bir dört Tipo'ya ait olduğu yazıyordu. Bunlar arasında bar farklılığı var. E, şu an e, bizim aracımızın üzerindeki bir dört görsel olarak aynı ama bar olarak farklı olduğu için aracımızı benzin yetiştiremedi. Yüzü, e, yüzü geçmedi aracımız. seksen, doksan, yüz otobanda e, geçmedi. Maalesef bu yüzden benzin otomatiğini tekrar değiştireceğiz. Olması gereken arkadaşlar, kutusunun üzerine yazması gereken, şöyle göstereyim. Şu olması gerekiyor. bir dört Tipo'larınki maalesef bizim araçlarımız için uyumlu değil. Görünüş olarak aslında aynı. Hiçbir e, görsel farklılığı yok. Şöyle göstereyim. Ta ki yandaki koduna kadar gördüğünüz gibi T üç yüz on yazıyor. Diğerkinde T yirmi ya da T iki yüz on tarzı bir şey yazıyor olması lazım. Sökünce göreceğiz şimdi. Sökmek istersek e, on üç anahtar düz tornavida, e, üç yüz dereceye dayanıklı e, bir sıvı conta gerekiyor. Öncelikle aracımızın benzin filtresi burada. Şöyle göstereyim. Doğan Şahin'den kuyu. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Benzin girişi burası, kesici e, depodan gelen şu. Şöyle göstereyim hatta. Bu ise aracımızın benzin dinlenme kabına gelen. E, dinlenme kabından sonra da L P G araçlarda benzin kesicisine gidiyor bu şekilde. E, bunun görevini açıklamak e, gerekirse arkadaşlar, aracımız benzinle çalışmasa bile hem e, benzin devir daim etmesi için, ayrıca da dip kısmında herhangi bir su tarzında bir şey varsa su birikmesi için gördüğünüz gibi alt tarafı çıkıntılı yapılmıştır. Bu arada değerli arkadaşlar, bir şey eklemek istiyorum. Ee, kanalda izlenmelerin çoğu maalesef abone olmayan kullanıcılar ya da e, beklenen like alamayan e, videolarım var. Hani sizden ufak bir destek bekliyorum. Hani en azından e, bu anlattığım şeylerin, bu paylaştığım şeylerin gerçekten faydalı olduğu, e, yararlı olduğunu anlayabilmek için e, bunun için abone de önemli. E, ayrıca beğenme de önemli. Lütfen e, en azından bir ufacık bir bil, e, bilgi kazanıyorsanız, fayda sağlıyorsanız, fayda görüyorsanız lütfen e, videoları like atmayı unutmayın. E, şimdi benzin otomatiğini sökmesi gelirsek on üç civata anahtarla sökeceğiz. Ben civataları gevşettim. Benzin rekorlarını da gevşelttim.
Biraz daha gevşetmek gerekiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar on üçlük civataları söktük. Ee, biraz yağ akabilir. Bu konuda sıkıntı yok. Şöyle çıkardık. Gördüğünüz gibi O-ring üzerinde kaldı. Bunu ben yeni takmıştım. Bunu tekrardan silikonlayacağız. Şöyle magnet numarayla olduğunu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada e, takozu var. Takozu üzerinde kaldı. Benim için sıkıntı değil. Ben silikonu sağlam sürmüştüm. Şimdi bunun değişimini yapalım yenisiyle. Buradaki O-ring'i alıp silikonlayarak yerine tekrar geri takacağız. Contayı da sağlam çıkartabilirsem e, contayı da takacağım. Maalesef o para kutusunun içinden e, conta çıkmıyor. Bilginiz olsun. Evet değerli arkadaşlar. E, ben contasını O-ring'in yerine koydum. Gördüğünüz gibi şöyle gösterebilirsem eğer. Heh, şöyle gözüktü. E, sıvı contayı da sürdüm. Şu şekilde. Normalde conta gelmesi gerekiyordu ama üzerinde çıkan gibi gördüğünüz gibi contası yok. O-ringler sağlam. O-ringler kötüyse e, silikon belki fayda etmeyebilir. O-ringleri de değiştirmekte fayda var aslında ama şu an elimde O-ring yok. Bu yüzden bu şekilde takacağım. Civataları da şurada gördüğünüz gibi. Şimdi montaja geçelim. Elinizle boşluğu belli bir şekilde alın. Alabildiğiniz kadar civataları. Ondan sonra anahtarla sıkmaya devam edeceğiz. on üç anahtar ile. Şimdi e, sıra geldi benzin borularını, e, borularını takmaya ama isterseniz şöyle bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Arabanızın çabuk benzin çekmesi için. Bende dezenfektan var. Şimdi e, benzin pompasının girişini bir dezenfektanla doldurup ondan sonra benzin borularını takacağım. Şu giriş borusu, benzin giriş. Bu çıkış borusu. Çıkış borusunu direkt takabiliriz. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Bunu taktık. Buraya şimdi dezenfektan dolduracağım. Şimdi dezenfektan doldurdum. Arkasından borusunu takacağız. Şöyle taktık. Sonra da sıkma işlemi. Benzin pompamızı da bu şekilde takmış olduk. Şöyle gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen unutmayın, her bir beğeni, her bir abone benim için büyük bir destek. Sağlıcakla kalın.